Arkadaşlar merhaba. Düzgün çembersel hareket, dairesel hareket diyoruz. 2 yıldır, 3 yıldır arda arda geliyor. Temel konulardan, temel bazlı sorulan yerler. Çember üzerinde yapılan harekete biz düzgün çembersel hareket diyoruz. Şurası O noktası olsun, burası R olsun. Bakın buradan başladık V hızı, buradan başladım V hızı, buradan başladık V hızı olsun. Diyor ki çembersel hareket yaparken çemberdeki hızınız büyüklük olarak değişmiyor. Yani 10'la başladıysan her noktada 10 ama vektörel olarak yönü ne yapıyor? Değişiyor arkadaşlar. O zaman hız derse vektörel olarak olduğu için değişkendir diyeceğiz. Burada öncelikle bir periyottan bahsedeceğiz. T ile göstereceğiz. Bir tam tur atması için geçen süreye biz ne diyoruz? Geçen süreye periyot denir diyoruz. Periyodun birimi nedir? Saniyedir diyeceğiz. Geldik frekans. Frekans nedir dersek saniyedeki devir sayısıdır diyoruz. Saniyedeki devir sayısıdır diyoruz. Frekansın birimi hertz. Saniye üzeri eksi 1 ile gösteriyoruz. Periyotla frekansın çarpımı 1'e eşittir diyoruz. Geldik diğer kavram çizgisel hız nedir diyoruz. Çizgisel hız. V ile gösteriyoruz. Birim çemberde birim zamanda alınan yoldur. O da ne? 2 pi r bölü t ya da 2 pi r çarpı f'tir diyoruz. Çizgisel hızın birimi ne? Metre bölü saniyedir diyoruz. Geldik açısal hız. Açısal hızı neyle gösteriyoruz? Omega ile. Şöyle çizsem, şurası teta desem, açının taradığı yaya biz açısal hızdır diyeceğiz. 2 pi bölü t ya da 2 pi çarpı f alacağız. Açısal hızın birimi radyan bölü saniyedir diyoruz. Çizgisel hızla açısal hız arasındaki ilişki nedir dersek V eşittir omega çarpı R'dir diyoruz. Bu size AYT boyunca lazım olan bilgilerden bir tanesidir arkadaşlar. Geldik diğer bir ifade, ivme nedir diyeceğiz. İvmeyi A ile gösteriyoruz. Diyor ki ivme V kare bölü R ya da omega kare çarpı R'dir diyoruz. Merkezcil ivme, yani merkezcil ivme dediğimiz şey adı üstünde merkeze doğru gösterilen ivmedir diyoruz. Geldik bir diğer ifade, merkezcil kuvvet nedir diyecekler. Merkezcil kuvvet.
Şu benim çemberim olsun. Merkezcil kuvvet. Bakın merkeze doğru olan kuvveti biz merkezcil kuvvet diyeceğiz. Bakın şöyle merkezcil kuvvet. Kuvvet içeriye doğru merkezcil kuvvet. Merkezcil kuvvet nedir? Mv kare bölü R ya da M omega kare çarpı R'dir diye bulacağız. Size yönünü sormuşlardı. Tekrar sorabilirler. Merkezi kuvvetin yönü her zaman merkezi gösterecek. Bu şekilde göstermiş olacağız. V hızım, V hızı, V hızı olacak. Mv kare bölü R ya da M omega kare çarpı R'dir diyeceğiz. Şimdi çemberde uygulama alanları, ama şunu ben bir not olarak bir anlatayım. Şu bizim çemberimiz olsun. Bu V hızıyla dönsün. Burası O noktası. İçeriye doğru ne çekiyordu? Merkezcil kuvvet. Biz normalde soruları çözebilmek için uydurduğumuz ya da eylemsizlik kuvvetin bir benzeri diyebildiğimiz bir kuvvet var. Göremediğimiz ama hissettiğimiz kuvvet. Biz ona da ne diyoruz? Merkez kaç kuvveti. Merkez kaç kuvveti merkezcil kuvvete eşit. Sadece merkez kaç kuvvetini her zaman dışarıya doğru gösteriyoruz. Merkez kaç kuvveti dediğim şey mv kare bölü R ya da m omega kare çarpı R'dir diyoruz. Ama her zaman merkez kaç kuvvetini dışarıya doğru gösteriyoruz. ÖSYM sorarsa böyle bir kuvvet gösterimi yok arkadaşlar. Sadece soru çözümünde işinize yarasın diye anlatıyoruz. Şimdi şöyle bir uygulama düzenini birlikte bir görelim. Bize belli noktalardaki ipteki gerilme noktalarını soracaklar. B noktası, C noktası olsun. Şuradan V hızıyla geliyor. Dışarıya doğru ne var? Merkezci kuvvet. İçeriye doğru ne var? İpteki gerilme kuvveti. O zaman ipteki gerilme kuvveti merkez kaç kuvvetine eşittir? O da mv kare bölü R ya da m omega kare çarpı R'dir diyorum. B noktasındakini sorduğunda bu cismin aşağıya doğru nesi var? MG'si. Dışarıya doğru nesi var? Merkez kaç kuvveti. İçeriye doğru nesi var? İpteki gerilme kuvveti. O zaman merkez kaç kuvveti eksi mg bize neyi verecek? B noktasında verecek. Merkez kaç kuvvetini aynı zamanda burada ne diyeceğiz? Minimum noktası da diyebiliyoruz. C noktasında ise aşağıya doğru ne var? Merkez kaç kuvveti. Aşağıya doğru bir de ne var? Ağırlık var. Yukarıya doğru da C var. O zaman C noktasındaki ipteki gerilme kuvveti merkez kaç kuvveti artı mg'dir diyoruz. Ve tabii biz buraya ne diyeceğiz? Maksimum noktasıdır diyebiliyoruz. Şimdi gelelim sorularda. Bunu enerjiyle bağdaştırarak da sorabiliyorlar bize. Şöyle bir soru.
R 1 metre olsun. Bu M eşittir 2 kilogram olsun. H eşittir 5R olsun. Ya da burası da R olsun. Bize ne desin? N noktasındaki tepki kuvveti nedir diye sorsun. Öncelikle N noktasındaki tepki kuvvetini bir yazalım. Bu cismin aşağıya doğru nesi var? MG'si. Aşağıya doğru ne gösteriyoruz? Merkez kaç kuvveti mi? O zaman tepki kuvveti dediğim şey merkez kaç kuvveti artı mg demektir. Merkez kaç kuvveti dediğim şey mv kare bölü R artı mg demektir. Bize burada ne lazım? Hız lazım. Hızı nasıl bulabilirim? Buradaki potansiyel enerji buraya gelince neye dönüşmüş? Kinetik enerji. O zaman 5 mgr eşittir 1 bölü 2 mv kare midir? Buradan m'ler giderse 10gr eşittir v karedir diyeceğiz. Yerine koyalım tepki kuvvetimi. M 10gr bölü R artı mg demektir. Şu şunu götürürse ne olacak? 11 mg olacak. Bu şekilde sorularla gelebilir. Ya da bir tablo verecek. Bu tablo üzerinde cismin döndüğünü söyleyecek. 2 kilogram olsun. Omega 5 radyan bölü saniye hızla dönüyor olsun. L eşittir 2 metre olsun. Ve sürtünme katsayısı da katalım burada. Sürtünme katsayısı 0,5 olduğuna göre bu ipteki gerilme kuvvetinin ne olduğunu söylüyor. Dışarıya doğru ne vardı? Merkez kaç kuvveti. İçeriye doğru ne olacak o zaman? Sürtünme kuvveti savrulmaması için. T artı Fs eşittir merkez kaç kuvveti mi? T'yi bilmiyoruz. Sürtünme kuvveti K mg idi. K 0,5 M2 L2. Merkez kaç kuvveti dediğim şey ise M omega kare çarpı R. M2 omega 25 L dediğim şey de 2'dir diyoruz. Şurası 4 kere 5 22 artı T eşittir. Şurası da ne oldu? 100. T eşittir 98 Newton'dur diyebiliriz. Bir diğer ifade ise şöyle. Bu sefer bir masa verir. Bu masayı şöyle açtık. Buradan bir kütleyi sarkıttım. Bu kaç olsun? 3 kilogram olsun. Bunun kütlesi 2 kilogram olsun. Buradaki hızı soralım. Bunun yarıçapı da 1 olsun. Hız nedir desin. Bu cismin aşağı doğru ağırlığı kaç? 30. O zaman buradaki ipteki gerilme kuvveti de nedir arkadaşlar? 30'dur. O zaman ipteki gerilme kuvveti buraya eşitse dışarıya doğru merkez kaç kuvveti, içeriye doğru T ne olacak? Merkez kaç kuvvetine eşit olacak.
T dediğim şey M V kare bölü R'dir diyoruz. T dediğim kaç? 30. M 2, V kare R kaç? 1. V kare eşittir 15, kök içinde 15'tir diyebiliriz. Yani ipteki gerilme kuvveti merkez kaç kuvvetine ne olacak? Eşit olacak. Gelelim en önemli yerlere. Not diye vereceğim arkadaşlar. Birincisi şu kasnaklar. Bu kasnaklar şu şekilde ise bunların neleri eşittir diye sorabilirler. Kıyaslama sorabilirler. Buna R1, buna R2 diyelim. Buna V1, buna V2 diyelim. Burada çizgisel hızlar nedir? Eşittir diyeceğiz. Çizgisel hızı nasıl yazabiliyorduk? V eşittir omega çarpı R. O zaman yarı çaplarıyla omegalar ne olacak? Ters orantılı olacak. Eğer bize eş merkezli vermişlerse şu şekilde, burası R1 olsun, şurası R2. Eş merkezlilerde yarıçap önemsenmeksizin omega açısal hızları nedir diyeceğiz arkadaşlar? Eşittir diyeceğiz. Tabii çizgisel hızını sorarsa ne diyoruz? V eşittir omega çarpı R'dir diyoruz. Bakalım hemen sorumuza nasıl tarzda sorular gelecek. Burada ivme sorabilir, çizgisel hız, açısal hız, hepsinin kıyaslatmasını da isteyebilirler. Bunun yarıçapı 2R, bununki R, bununkinin de kaç olduğunu söylüyor. 3R olsun diyor. K, L, M'dir. Omegalarını sıralayınız desem, açısal hızlarını yani sıralamamızı istesek. Burada aynı ipe bağlı olanların nesi eşitti? Çizgisel hızları. O zaman çizgisel hızların eşit olması için yarıçaplarıyla omegalar ters orantılı. 2R dediği için buna 2 omega, buna 1R dediği için 1 omega. Omega çarpı 2R 2V yaptı. 2 omega çarpı R gene 2V yaptı. Eş merkezli değilse yarıçapına bakılmaksızın ne yapıyorduk? Omegalarını eşit kabul ediyorduk. O zaman K'nin açısal hızı ne kadar? 2. L'ninki ne kadar? 2. M'ninki ne kadar? 1'dir diyoruz. Böyle bulmuş oluyoruz. Ya da şöyle sorular sorabilir size. Bu K, bu L, bu M olsun. Burası R olsun. Şurası tamamı 2R olsun. Burası da 3R olsun. Desin ki AK bölü A L'nin nesini, ivmelerini sorsun. Önce büyüklere bakıyorum çünkü ipin bağlı olduğu yerde ne eşit? Çizgisel hızlarımız eşit. K'nin yarıçapı ne kadar? 2R. M'ninki ne kadar? 3R. O zaman buna 2 omega demeliyim. Buna kaç demeliyim? 3 omega. L ile M, K'nın ki açısal hızlarımız neydi? Eşit olduğu için direkt aynısını yazdık. İvmenin formülü neydi arkadaşlar? Omega kare çarpı R. O zaman K için yazıyorum. 3'ün karesi 9 omega kare çarpı K'nin yarıçapı ne kadar? 2R.
Şimdi aynı şekilde ne için yazıyorum? 3'ün karesi 9 omega kare çarpı R'dir diyorum. Buradan cevap ne geldi? 2 gelmiş oldu diyoruz. Bir diğer husus ise onu da not şeklinde vereyim. Aynı ip üzerinde dairesel hareket yaptırılıyorsa şunun kütlesi M1 olsun, bununki M2 olsun. Aynı ip üzerinde omega açısal hızları nedir? Eşittir. Periyotları eşittir. Frekansları nedir arkadaşlar? Eşittir diyoruz. Bakın bunu yorumsal olarak da sorabilirler ya da işlem yaptırtabilirler. Şimdi burası O noktası. Buraya geldim. Burası M, burası 2M. Burası RR, şurası T1 ipteki gerilme kuvvetleri. T1 bölü T2 nedir diye sorsun. Hemen şey diyeceksiniz, hocam biz bunların hiçbir çizgisel hızını falan bilmiyoruz. Aynı ip üzerinde dairesel hareket yapıyorlar mı? O zaman açısal hızları nedir? Eşittir diyoruz. Peki T'yi nasıl buluyorduk? M omega kare çarpı R'den buluyorum. Şimdi sadece şunu düşünüyorum. Dışarıya doğru ne var? Merkez kaç kuvveti. İçeriye doğru kim çekiyor? T2 çekiyor. O zaman T2 eşittir merkez kaç kuvveti dersek. Bunun kütlesi ne kadar? 2M. Omega kare merkeze olan uzaklığım ne kadar? 2R. O da ne yaptı? 4M omega kare çarpı R. Bu T2. T1'e geldik. Dışarıya doğru ne var? Merkez kaç kuvveti. Dışarıya doğru ne var? T2. İçeriye doğru kim çekiyor? T1 çekiyor. O zaman T1 eşittir T2 artı merkez kaç kuvveti. T2 kuvvetimiz ne kadar? 4M omega kare çarpı R. T1 için yazarsak buranın merkez kaç kuvveti? M omega kare, merkeze olan uzaklığım ne kadar arkadaşlar? R kadar. Burası da ne geldi? 4 bir daha 5M omega kare çarpı R gelmiş oldu. T1 bölü T2 oranımız kaç olmuş oldu? 5 bölü 4 olmuş oldu. Piyasa kaynaklarından çok tarzda bu soruları görmüş olacağız. Şunu unutmayın, hangileri eşittir, hangileri büyüktür, hangileri küçüktür tarzında sorabilirler. Bu tarz soruların gelme ihtimali yüksektir diyoruz. Geldik bize silindirde dairesel hareket nasıl diye bulunabilir. Silindirde dairesel hareket. Dairesel hareket. Şimdi silindirim olsun şu benim. Bu silindirde dairesel hareketi sorsun şu şekilde. Burada M kütleli cisim var. Ben bunu aşağıya doğru MG'si var. Düşmemesi için yukarıya doğru ne var? Sürtünme kuvveti var.
Dışarıya doğru ne var? Merkez kaç kuvveti. İçeriye doğru ne var? Tepki kuvveti. Sistem dengede ise o zaman sürtünme kuvveti mg'ye eşittir diyoruz. Tabi bu arada merkez kaç kuvveti ÖSYM sorarsa yok böyle bir ifade değil mi? Bunu da unutmuyoruz. Sürtünme kuvveti dediğimiz şey neydi? K çarpı N eşittir mg mi? K çarpı N tepki kuvveti merkez kaç kuvvetine eşit? O da mv kare bölü R eşittir mg demektir. M'ler giderse arkadaşlar V kare buradan G çarpı R bölü K kök içine gelecek. Size bu düzeneyi verip hız nelere bağlıdır? Hangileri artarsa artar, hangileri azalırsa azalır şeklinde de sorabilir. Hız neye bağlıymış? Yerçekimi ivmesine, yarıçapı ve sürtünme katsayısına. İşte kütlesini arttırırsak yok şöyle mi olur? İşte yok lazım olmayan bazı şeyler söylerse değil, sadece formüldekilerine bağlıdır diyoruz. K dediğim ifade burada ne arkadaşlar? Sürtünme katsayısıdır diyoruz. R dediğim ifade ne arkadaşlar burada? Yarıçap olarak alıyoruz. Direkt formülü yazıyoruz. Tabi burada birimlere dikkat etmeyi unutmayın. Metreyi almayı unutmuyoruz. Geldik viraj sorularına. 2019 AYT'nin geldiği yer burası. Viraj sorusu. Şu hız arabalarının, yarışlı arabalarının döndüğünde savrulmaması için yapmamız gereken viraj sorularını sorduklarında. Şu benim arabam olsun. Buradan şurası O noktası R. Dışarıya doğru ne var? Merkez kaç kuvveti. İçeriye doğru ne var? Sürtünme kuvveti. Eğer sürtünme kuvveti büyük eşittir merkez kaç kuvveti ise bu adam ne gidecek arkadaşlar? Güvenli gider diyoruz. Eğer sürtünme kuvveti merkez kaç kuvvetinden küçük olursa maalesef ki vefat etti. Allah rahmet eylesin diyeceksiniz. Yani burada güvenli gitmesi için ne lazım? Ne lazım? O zaman sürtünme kuvveti merkez kaç kuvvetine eşitlersem, sürtünme kuvveti ne? KMG. Merkez kaç kuvvetim ne? MV kare bölü R. Şunlar giderse çizgisel hız nedir diyeceğiz? Kargadır diyeceğiz. Size der ki çizgisel hız hangilerine bağlı? Yarıçapa, yerçekim ivmesine, sürtünme katsayısına bağlıdır. Güvenli gitmesi için şartım ne? Sürtünme katsayısının merkez kaç kuvvetinden büyük olması lazımdır diyoruz. Bir de eğimli virajımız var. Eğimli virajda nasıl yapacağız diye sorarsa eğimli viraj.
Eğimli virajda ise şu şekilde düşünürsem burası teta, bu benim aracım. Burada eğim nedir derse G çarpı R çarpı tanjant teta'dır diyoruz. İşte eğimli virajda bu sefer açı girmiş oluyor devreye. Bunlarla ilgili yorumsal tarzda geldi. Deminki çözdüğüm bazı kaynaklardan sorular çok çok göreceksiniz. Bir de ne var arkadaşlar? Öteleme grafiksel olarak var. Bir de onlara bakalım. Şu bizim çemberimiz olsun. Bu K noktasında, L noktasında ve M noktasındakimiz olsun. Bunun dış yönde dönerken öteleme hızı bu. İlerleme hızı da dönme hızı da V'dir. O zaman K noktasında ikisi de aynı yönde döndüğü için ne olacak K noktasında 2V. Öteleme hızı ve dönme hızı V. O zaman bileşke ne gelmiş olacak? V kök 2. Dönme hızı ve öteleme hızı V olacağı için M'deki hızımız ne olacak? 0 olacaktır diyoruz. Direkt bilgi sorusu, dikkatli oluyoruz. Tabii enerji konusunda görmüştük. Dönme kinetik enerjisi nedir diye sorduğumda. Dönme kinetik enerjisi 1 bölü 2 I omega kareydi. Unutmuyoruz. Öteleme kinetik enerjisi nedir derse 1 bölü 2 mv karedir demiştik. Toplam enerji nedir derse dönme artı öteleme bazında almıştık. Dönme enerjisini 1 bölü 2 I omega kare, öteleme enerjisini 1 bölü 2 m v kare demiştik. I dediğimiz şey eylemsizlik momentiydi. O da mr kare diye almayı unutmuyorduk tabii ki de. Evet, dairesel hareket konuları bunlardan ibaretti. Şöyle bir soru daha çözeyim. Odada eğimli viraj tarzında verdiğinde biraz sıkıntı yaşıyorsunuz genellikle. Şu enerji döndürme soruları var ya, şunlardan. Diyelim ki A noktasındakini sormuş olsun. Şöyle gelmiş olsun. Şurası kaç olsun? 7R vermiş olsun. A noktasındaki ipteki gerilme kuvveti nedir diye soruyor. Şimdi A noktasındaki neydi? Dışarıya doğru merkez kaç kuvveti vardı? İçeriye doğru ipteki gerilme kuvveti vardı. O zaman ipteki gerilme kuvveti neye eşit? Merkez kaç kuvvetine eşit. Merkez kaç kuvvetim ne? MV kare bölü R'ydi. Peki bize burada ne lazım? Hız lazım. Hızı nereden buluyoruz? Burada ne var? Potansiyel enerji var. Yazıyorum 7 mgr. Peki ben A noktasına kadar çıkana kadar R kadar da bir potansiyel alıyorum mgr. Bir de ne var diyorum? 1 bölü 2 M V A'nın karesidir diyorum. 7'den 1 çıktı. 6 mgr eşittir 1 bölü 2 M V A'nın karesi mi? Bu bunu götürdü. 12 GR eşittir V A'nın karesi. VA buradan ne geldi? Kök 12 ya da hiç gerek yok. Direkt karesini kullanacağım.
M 12 GR bölü R'den de 12 mg diyebiliriz diyoruz. İşte bunu söyleyebiliyoruz. Ya da enerji ile dairesel hareketi birleştirelim. Şöyle sorular vardı. Derste anlattığım arkadaşlar şimdi hatırlayacak bunu. Burası R olsun, burası 3R. Bununki I, bununki 2 olsun. Eylemsizlik momenti X ve Y. Dönme kinetik enerjilerinin oranı nedir diye sorsam. Şimdi dönme kinetik enerjisinin formülü neydi? 1 bölü 2 I omega kareydi değil mi? O zaman E dönme X yazarsam 1 bölü 2 I. Omegaları nasıl buluyorduk? Yarıçaplarıyla ters orantı. Bu 3R ise buna ne yazıyorum? 3 omega. Bu R ise buna ne yazıyorum? Omega. 3 omega, 3'ün karesi 9 omega kare. Diğeri için de yazacağım arkadaşlar. 1 bölü 2, 2 I, bununki omega kare yazıyorum. 1 bölü 2'ler gitti. Cevap ne geldi? 9 bölü 2 gelmiş oldu diyoruz. Bu tarzda enerjiyle çembersel hareketteki bilgilerinizi kullandırtabilirler. Ya da basitten şöyle sorular da sorulabilir. Der ki işte burası A noktası, B noktası, C noktası. İpteki gerilme kuvvetlerini kıyaslayınız, sıralayınız derse. B noktasındaki merkez kaç kuvveti ipteki gerilme kuvvetine eşitti, öyle değil mi? A noktasındaki ne yazmıştık? Merkez kaç kuvveti eksi mg yazmıştık. Hatta buraya minimum noktası demiştik. C noktası için merkez kaç kuvveti artı mg demiştik. Burada ne demiştik? Maksimum. O zaman en büyük neresi? C. Sonra B, sonra A noktasıdır diyebiliriz demiştik. Bu tarz soruların gelme ihtimali yüksek. Yorumsal tarzda çok işleme girmeden bilgilerinizi kullandırtaraktan temel bilgileriniz gelecekti. Zaten ÖSYM'nin sorduğu bir soru da şöyleydi. Şöyle geliyordu. İşte bu A noktasındaki kuvvetleri gösterin desem. Dışarı içeriye doğru ne var? Merkezcil kuvvet var. İçeriye doğru ne var? Merkezcil ivme var. Bu hızımızda ne diyelim? Bu yönde gidiyor olmuş olsun diyeceğiz. Bu şekilde 2018'de, 2017'lerde sorular getirtmişlerdi bize. Bir tane daha şu ipli sorudan da çözeyim. Anlamayan varsa eğer. Şöyle çembersel hareket yapan bir ipim daha olsun. T1, T2. Bunların kütleleri eşit olsun. M, M. Yarıçapları R olsun. O noktasına göre döndürüyoruz. T1 bölü T2 nedir desin. Aynı ip üzerinde omegalar neydi arkadaşlar? Eşitti. O zaman T2 kuvveti için yazıyorum sadece. Dışarıya doğru merkez kaç kuvveti, içeriye doğru ne var? T2.
T2 eşittir merkez kaç kuvveti. O da ne? M omega kare çarpı olan uzaklık ne kadar? 2R'dir diyor. O'ya olan uzaklığı alıyoruz. Şimdi geldik T1 için. T1 için de şöyle bir renkli kalemle yazayım. Dışarıya doğru ne var? Merkez kaç kuvveti. Dışarıya doğru ne var? T2. İçeriye doğru ne var? T1. O zaman T1 eşittir merkez kaç kuvveti artı T2 midir? O zaman T1 için yazarsam merkez kaç kuvveti ne kadar? M omega kare, merkeze olan uzaklığım R kadar. T2 kuvvetini ne bulduk? M omega kare çarpı 2R. O zaman T1 kaç geldi? 3M omega kare R. T1 bölü T2 oranını soruyor. 3 bölü 2'dir diyebiliriz. İşte bu tarzda sorularla yayınlarda karşılaşacaksınız. Dairesel hareket çalışmayı ihmal etmeyin. Dairesel hareketten bu yıl tekrar bir sorunun gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. İyi çalışmalar.